Bugün burada yapılan etkinlik zamana yolculuk tabii ki ürünün güzel bir parçası. Yabancı turist olsun, yerli, yerli turist olsun, doğayı, kültürü gezerken konaklama yerleri kaliteli olduğu zaman her zaman böyle etkinliklere yer vardır. Bu zamanın içinde bir yolculuk diye düşünülürken doğanın içinde de yer almak oldukça güzel. Seyahat acenteleri her gün bu ürünleri pazarlamak için ellerinde çantalar ülke içinde veya uluslararası pazarlarda e, satış için bir mücadele verirler. Burada bugün yirmi tane seyahat acentesi var. Seyahat acenteleri TÜRSAB e, çeşitli komitelerden oluşuluyor. Kültür turizmi yapan, doğa turizmi yapan ve bu bölgeyi birçok e, defa gelmiş, gezmiş, görmüş acenteler. Ben de otuz yıl evvelden bu yana bu bölgeye turlar getirdim. Şimdi değişik ilave bir şeylerin olduğu tabii bizi sevindiriyor. Zaten bizim sattığımız şey hayaldir. Hayal ne? Yani her turistin, yerli olsun yabancı olsun, beklentileri, bir hayali vardır seyahatten. Tabii ki buranın ürünü <clears throat> doğal zenginlikleri. Tabii ki bu bölgenin ürünü folkloru ve yine özel olarak buradaki gurme turizmi dediğimiz turizme uygun çeşitli yöresel yemekler, geleneksel yemekler. O nedenle bunların hepsi bir e, paket oluşturuyor. Bu paketin içinde böyle bir mizansen, böyle bir senaryo gerçekten hem adaya, denizle karayı birleştiren, adayla e, e, bizleri kucaklaştıran bir sistemin içinde çok güzel olmuş. Arkadaşları kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Belediyemiz, zaten yerel yönetimler bizim için çok önemli. Hem doğa açısından, doğanın bozulmamasını çok arzu ediyoruz. Karadeniz'de bize en çok lazım olan şey bu e, Karadeniz'i Karadeniz yapan yeşilidir. Yeşilin çeşitliliği, dolayısıyla kültürün çeşitliliği, dolayısıyla seyahat acenteler bunları çeşitli e, misafirlere yönlendirir. Bugün burada yapılan <clears throat> etkinliklerin her biri seyahat edecek turistin burada kalma süresini arttırır. Bir gece konaklama bizim konaklama adedimizin az olmasını e, maalesef gerektiriyor. Dolayısıyla bu güzel e, enstantaneler, bu güzel etkinlikler iki gece, iki buçuk gece ilk hedef çıkartabilirsek ondan sonra yaylalara da çıkartırız. Burada uzunca bir süre turisti konaklayıp onları memnun edip uğurlarız.